A Y T sorularına P noktasından geçen bir mil etrafında sürtünmesiz yatay düzlemde kolayca dönebilen, eşit bölmelendirilmiş, ağırlığı ihmal edilen katı çubuk şekilde gösterildiği gibi kendisine dik olarak uygulanan F K ve F L kuvvetlerinin etkisiyle dengede durmaktadır. Şimdi denge koşulumuz burada da var ama buradaki denge koşulumuz torkun sıfır olması arkadaşlar. Çünkü bunun dönmediğinden bahsediyoruz değil mi? Burada bu sefer dönmek de yok. Yani cisim dönmüyor. O halde bunların torklarının birbirlerini yok ettiğini söylemem gerekiyor. Bunun yaratacağı tork, sağ el kuralı yaptım. İçeri doğru bir torku var. Bundan içeri doğru. Burada dışarı doğru. O zaman bu pozitif, bu negatif oldu. F K çarpı bir eşit oldu F L çarpı üçe. O zaman şunu diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben aslında soruyu okumamıştım ama soru çok kolaymış. Gözüme hemen çarptı. F K kuvvetinin P noktasına göre şu uyguladığı torkun büyüklüğü T diyor. F L kuvvetinin P noktasına göre çubuğa uyguladığı torkun büyüklüğü kaç T'dur? birdir arkadaşlar. Bu zaten dengede torkların toplamı sıfır olması gerekiyor. O zaman T burada net T'ya bakalım. Eşittir T bir artı T iki olduğuna göre bu T ise ve bu sıfırsa burayı da buraya attığım zaman eksi T iki eşittir T bir olacak. Denge böyle sağlanacak. Büyüklüklere baktım. bire bir cevabımız bir oldu. Peki F'i sorsaydı ne yapacaktım arkadaşlar? F K. F K'ya biz F dersek F L'nin F bölü üç olduğunu görmüş olurduk denge koşulundan dolayı. Ama kuvvetleri sormamış, torkların ifadesini sorduğu için zaten dengede tork bir arkadaşlar, yapıştır geç.